Selamünaleyküm, aleyküm selamlar. Sırf, sırf video atmak için yeni Roblox hesabı açtım. Şu her seferinde şu. Bak avatarım güzel mi? <laughs> Puanlayın avatarımı o yüzde on e, avatarımı puanlayın. Eski hesabımı bak, benim hesaplarım iki günde hemen siliniyor. O en son video attığım hesap da silindi. Bu size bu hesaptan video atıyorum. Yani yeni hesap açtım. Adımı göstereceğim. Ama şimdi değil. Yani şimdi bir şey yazmadım. Yani adım şu anda değil. <sighs> Şuradan parti kuralım. Şimdi şöyle kapatalım. Bu videodan önce oynamadım normalde. Allah Allah. Niye gidip buraya geliyor? Ha tamam, beş kişiyiz, okey. Herhalde full kız olduk. Çok uzun sürmeyecek ama video. Hemen gidelim. Selamun aleyküm. Açalım. Hemen şöyle atış yüz yapalım. Sandık toplayalım. Ateş böyle tamam. Şunu bana al. Ben şunu alayım. Kardeş. Ben şuraya bir gideyim. Şunu al. İçine dik.
Video çekiyordum. O video çok uzun olduğu için yayınlanmadı. Yayınlandırmadı beni. Ben de yayınlamadım. Şu anda yenisini çekiyorum. Bunu çok uzun yapamayacağım. Ama çekelim gene de. Bu aşırı uzundu ya. otuz dakika falandı galiba. Hatırlamıyorum. Ama çok uzundu. Şuraya da gideceğim. Hemen. İnşallah şu hani şu büyük ağaçları da kırmak için bir tane balta var ya, ondan çıkarsa çok mutlu olurum. Aa, iyi balta çıktı. Yani daha zekice olur. Mezar gibi mezar. İşte bu gerçek hayatı hikayesine dayandı ya, oradaki annenin de mesajı şey olabilir. Sesi fulleyim. Ay, kulağım çınladı lan. Ha, kesilmiş.
Ya bana tavşan ayağı lazım. Ya acil tavşan ayağı lazım. Tavşan. Ya tavşan ayağın çıksın ama. Neredesin? Evet, <laughs> çok teşekkürler. Oha. Üç falan aldık. Aynen öyle. Hakikaten de ölüyorum ama. Gece yaklaşıyorsa yaklaşıyor ya, ne yapayım.
Heh. Tamam, bu sefer çekebildiğim kadar ters döndük. Sabah olmaya az kaldı. Bu ne işe? Şu, şu kurt kurt ne işe yarıyor? Biz ben yarıyor. Bu arada bir şey söyleyeyim, bunun partisini seçeceğim. Birazdan bitireceğim videoyu. Şimdi arkadaşlar burada videoyu kesiyorum, çok uzamasın. Bu kadar da bye. Diğer part ikisi gelecek.